Hoş geldin abi.
Hoş geldin abi.
Biz de sana ulaşmaya çalışıyorduk. Arıyoruz arıyoruz, herkesin telefonu kapalı. Çalan da açmıyor. Öldük vallahi meraktan.
Ya abime de ulaşamıyoruz.
Herkes aynı anda kaybolunca ortadan korktuk haliyle.
Tamam, sakin olun. Bu ara her şey üst üste geldi. Hepimiz zor günler geçiriyoruz. Görünen o ki bir süre daha geçireceğiz.
Sen biliyorsun yani. Sıla'nın gittiğini.
Ne? Nereye?
Ne iyi ettin de geldin. Sana portakal suyu koyuyorum. Alkol yasak ne de olsa değil mi?
Teşekkürler. Alkolle aram iyi değildir zaten.
Bu hoş sürprizi neye borçluyum?
İlgini çekebileceğini düşündüğüm bir şey öğrendim.
Bana yardım etmek isteyen bu kadar çok insan olduğunu bilseydim daha önce davranırdım.
Konu Sıla. Boran'ın karısı.
Ne olmuş Sıla?
Evde değil. Nerede olduğunu hiç kimse bilmiyor. Boran da dahil. Ama benim birkaç tahminim olabilir. Tabii eğer ilgileniyorsan.
Aç şu telefonu. Neredesin Sıla? Neredesin? Çatalca'daki çiftliğe biri baksın bir gidip. Darıca'daki evi de kontrol edin. Bir yandan da otel kayıtlarını araştırın. Hastanelere de bakın. Kaza falan olmuş mu? Tamam, acele edin. İsmail! Mustafa!
Çatalca'daki çiftlik evinde olabilir. Sıla orayı çok sever. Tabii aklımda birkaç adres daha var. Yani daha uzağa gitmek istediyse Gümüşlük'te bir ev var. Bir de Antalya'da otel. Antalya'daki otelin sahibi Sıla'nın annesinin çok yakın arkadaşı. Burada adresleri var. Şimdilik aklımda olanlar bunlar.
Etkilendim şimdi. Bir kadın hem bu kadar güzel olsun, hem akıllı, dikkatli. Cihan'ın seçimlerini hep takdir etmişimdir. Geçen gün seni ziyaret ettiğimde anlamıştım zaten. İyi dost olacağız.
Umarım.
Dostluğa.
Dostlar.
Nedir bu başımızdaki uğursuzluk? Belalar biri bitmeden biri başlıyor. Nereye gider bu kız?
Alo, Sıla. Kızım neredesin? Ya seni çok merak ettik.
Ver. Alo, Sılam neredesin yavrum?
Anne, iyiyim ben, merak etmeyin.
Yavrum nasıl merak etmeyelim. Başına bir şey geldi sandık. Hadi söyle yerini de gelip seni alalım yavrum.
İyiyim. Kötü bir şey yok, merak etmeyin. Sadece biraz uzaklaşmak istedim, o kadar.
Sılam, var bir sıkıntım belli. Hadi söyle de beraber halledelim.
Anne, bu özel bir mesele. Boran'la benim aramda. Yalnız kalıp düşünmeye ihtiyacım var.
Alo. Kızım, işlerini buradan halledemez misin ya?
Geleceğim yakında baba. Bana biraz izin verin lütfen.
Boran Aga'yla konuştun mu?
Hayır. Siz haber verirsiniz.
Kızım yanlış bir şey...
Kapatıyorum. Konuşuruz sonra.
Kapattı.
Nasıl oldu bu? Bir şey söyleyin. Bu kadar adamın arasından çıkıp gidiyor, haberiniz bile yok. Nasıl oluyor bu?
Ne dersen haklısın ağam.
Karım şu anda güvende değil. Başına bir şey gelse telafisi var mı?
Ağam. Gelin ağam arka tarafa inmiş. Hakan eczaneye yollamış. O da fırlamış hemen. Aklına gelmemiş ağam bize haber vermek. Sonra da gelin ağam arabalardan birini almış. Çıkanın ne olduğunu anlamadık.
Anlaşıldı.
Ağam, Mustafa abiler arabayı aldı sandım. Affet ağam. Şivan Kahya'nın haberi gelince üstüne vuruldu diye. Biz...
Tamam. Hadi yerlerinize gidin. Efendim baba.
Ağam, Sıla aradı. İyiymiş çok şükür. Beni merak etmeyin dedi.
Nerede olduğunu söyledi mi baba?
Yok söylemedi ağam. Ama yakında gelecekmiş. Seni de arayıp haber vermemizi istedi.
Peki baba. Anladım. Sağ ol. Sıla aramış. İyiymiş.
Abi, Şivan Kahya'ya ne oldu? Aha.